An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, karibu ve seddidu. Evet, istikametten ayrılmayın. İstikametten yüz çevirmeyin. Ve alemu ennehu len yencu ahadun minkum bi ameli. Şunu iyi bilin ki sizden hiçbiriniz kendi ameli ile kurtulmayacaktır. Kalu ve le ente ya Resulallah. Sen de mi? Kal ve le ene, ben de. İlla en yetegammedeni Allahu bi rahmetin minhu ve fadl. Allah lütfu ile ikramı ile beni kuşatırsa ne ala. Büyükler diyor ki istikamet en büyük keramettir. Ben bülûğ çağından itibaren hiç yamulmadım, hiç değişmedim, hiç bozulmadım, bilerek haram işlemedim diyorsanız tebrike değer bir hayat sürmüşsünüz demektir. Ama hayatın içinde zikzak çizenler, ya bir zamanlar bir şeyler yaptık diyenler, işte istikameti kaybedenlerdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, sahabe-i kiramın, büyüklerin, Allah'ın sevgili kullarının sık sık yaptığı dualardan biri Allahümme rzukna el istikame. Allah'ım bizi istikametten, hak yoldan, doğru yoldan ayırma ya Rabbi. Elhamdülillah ala kulli hal. Her hal üzerine Allah'a hamdolsun diyoruz. Sivel kufri ve dalal, inançsızlık ve sapıklık hariç. Her hal üzerine Cenab-ı Hakk'a hamd ediyoruz. Şartlar ne olursa olsun, ekonomik şartlar, hayat şartları ne olursa olsun Allah'ın izniyle yürümek. Allah'ın izniyle hak yolda yürümek. Faizden, fuhuştan, içkiden, kumardan, rüşvetten, kara borsadan, haksızlıktan, adaletsizlikten, merhametsizlikten hep uzak kalmak ve Allah'ın sevgili kulu olabilmek. Hedefimiz budur. Kur'an-ı Kerim sürekli bizi uyarıyor. Ezanlar bizi uyarıyor. Musalla taşında yatan yakınlarımız, cenazeler bizi uyarıyor. Bu hayatın fani olduğunu, geçici olduğunu, ebedi ahiret hayatının varlığını bize haber veriyor. Birer birer büyüklerimizi kaybediyoruz. Dedemiz, dedemizin dedesi yok. Büyükler, babalarımız gidiyor. Yakınlarımız, en sevdiğimiz insanlar gidiyor. Ama insanoğlu çok unutkan varlık. Unutuyor. 3 gün ağlasa 4. gün unutuyor. Kaldığı yerden haramlara devam ediyor.
Hapishaneye düşüyor. Çıkarken ilk sözü, kaldığım yerden devam edeceğim diyor. Allah güzellikle ıslah eylesin. Evet. Neyi anlatıyoruz? İstikamet. İstikamet üzere olmak demek, ahlaki noktadan taviz vermemek demektir. Güzel ahlak neyi emrediyorsa, mütevazi, halim, selim, yumuşak huylu, sevgi, saygı, hoşgörü dolu bir hayat sürmek, başkasıyla iyi geçinmek, samimi diyalog kurabilmek, öfkelenmemek ve insanlığa güzellikleri takdim edebilmek. Ben dinimin temsilcisiyim diyebilmek. Ben dinimi her platformda, her alanda, her zaman en güzel şekilde yaşamak zorundayım diyebilmek. Bize emredilen budur. Dünya Müslümanları kan ağlarken duada cimrilik yapanları Cenab-ı Hak kabul eder mi? Filistin'de, Suriye'de, Keşmir'de, Afganistan'da, Filipinler'de, Eritre'de, dünyanın 40 ayrı bölgesinde kan ve gözyaşı var. Biz tarihe hakim olduğumuzda, biz coğrafyaya hakim olduğumuzda, biz gönül coğrafyamıza, mazlum coğrafyamıza hakim olduğumuzda bunlar yoktu. İstikameti kaybettik. Ne yaptık? Ben dedik. Benim düşüncem, benim hayatım, benim zevklerim, benim renklerim, benim, benim dedik, kaybettik. Halbuki Kur'an-ı Kerim biz diyor, ihdine sıratal müstakim. Bize hak yolu nasip eyle ya Rabbi. Hak yol kimin yolu? Sıratal lezine en'amte aleyhim. Kendine ikram ettiğin, değer verdiğin, değer vereceğin. Kimler bunlar? Minen nebiyyine ve sıddıkine ve şühedâi ve salihin. Peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yolu. Bize bunu ilet ya Rabbi. Ve olumlu örnekleme ile Cenab-ı Hak Celle Celaluhu istikamet yolunu gösteriyor. En basit bir yere giderken navigasyonu kullananlar, aman yolu uzatmayalım diye dosdoğru yolu adresi almak isteyenler, dinin yolu nedir diye niye sormuyorlar? Bu konuda Rabbim ne diyor? Bu soruyu bekliyoruz. Ev alacağım. Rabbim ne diyor? Adam diyor ki hocam %2,5 faizle ev alıyorum, caiz mi? Caiz değildir diyorum. Siz hep çözümsüzlük öneriyorsunuz diyor. Sizi dinlersek hiç ev sahibi olamayacağız diyor.
Hayatın her zerresine Allah'ın emri hakim olması gerekmiyor mu? Alışverişte, yemede içmede, biz yerken içerken Bismillah demeyi öğretiyor. Allah'ın adıyla içiyoruz. Kurban keserken Bismillah'ı kasten terk ederseniz ne olur? Kurban eti yenmez. Nikahta ne diyoruz? Allah'ın emri peygamberimizin kavliyle. Dükkanı açarken, evi açarken Allah'ın emri peygamberimizin besmeleyle eve giriyoruz, besmele çıkıyoruz. Allah'ın adı hakim olmalı. Allah'ın adı yeryüzüne hakim olsun diye yapılan mücadelenin adı nedir? Cihattır. Men katele litekune kelimetullahi hiyel ulya fehuve fî sebilillah. İlahi kelimetullah için, Allah'ın adı yücelmesi için çarpışan kimse Allah yolundadır. Öyle diyordu Sultan Fatih. Benim bütün gayretim Allah'ın rızasını kazanma gayreti. Bütün gayretim cahidu fillah emrine uyma gayretiydi diyor. Ülke fethetmek, toprak kazanmak, ganimet almak değil. Allah'ın emrini, ilahi adaleti, merhameti, hoşgörüyü, güzel ahlakı yaymaktır. Düşünün, İstanbul fethedilmiş, 7 kule zindanları papazlarla dolu. Açın. Bütün papazlar serbest diyor. Ayasofya'da toplandılar kadınlar, çocuklar. Neyi bekliyorlardı? Öldürülmeyi bekliyorlardı. Sultan Fatih, hepiniz serbestsiniz dedi. Dininizde hürsünüz. Hiçbir kilise kapatılmayacak, hiçbir havra kapatılmayacak dedi. Camiler açıldı ve İstanbul camiler şehri oldu. Bütün büyükler, bütün idareciler kendi ismine cami kurdular. Caminin yanı başında huzurevi, aşevi, darüşşifalar, hastaneler tamamı ücretsiz ve İslam'ın güzelliklerini hayata takdim ettiler. Rabbim İslam'ı en güzel şekilde bize İslam'ı miras bırakan, İslam yolunda yürüyen ecdadımızın yolunda yürümeyi nasip eylesin. Çanakkale'de 250 bin şehit verilmeseydi şu ezanlar okunmazdı. 250 bin rakam. Yani 2 senedir Gazze Gazze diyoruz, 60 bin şehit. 250 bin şehit verildi. Niçin? Bu vatan Müslüman kalsın diye. Rabbim vatanımızı, ezanımızı, Rabbim imanımızı, hayatımızı, Rabbim bütün ömrümüzü kendi yolunda, kendi istikametinde en güzel şekilde değerlendirmeyi nasip eylesin. Neslimizi saptırmak isteyenler, Rabbim bunlara fırsat vermesin. Rabbim gençliğimizin imanıyla, ahlakıyla oynamak isteyenlere fırsat vermesin.
Gencimiz Allah'ın izniyle o ecdadın torunu, mayasında İslam var. Hani öyle diyor bir yazarımız, bütün mushafları yaksak, bütün camileri yıksak Avrupalı'nın gözünde yine Osmanlıyız diyor. Bizim kanımızda var elhamdülillah. Dolayısıyla Rabbim bu imanı korumayı bizlere nasip eylesin. Rabbim doğru yoldan, istikametten ayrılmasın. İstikamet benim dediğim yol değil, sizin dediğiniz yol değil, Allah'ın ve Resul'ün dediği yol. Rabbim bunu devam ettirmeyi bizlere nasip eylesin. Lillahil Fatiha.